bin dokuz yüz on dörtte doğdum. Bir yaşında kurbağadan korktum. İki yaşında gurbete çıktım. Yedi yaşında mektebe başladım. Dokuz yaşında okumaya, on yaşında yazmaya merak saldım. On üçte Oktay Rıfat'ı, on altıda Melih Cevdet'i tanıdım. On yedi yaşında bara gittim. On sekizde rakıya başladım. On dokuz yaşımdan sonra da avarelik devrim başlar. Yirmi yaşından sonra para kazanmasını ve sefalet çekmesini öğrendim. Yirmi beşte başımdan bir otomobil kazası geçti. Çok aşık oldum. Hiç evlenmedim. Ben Orhan Veli. Ben Orhan Veli. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye, Mısra meşhurunun yazarı. Duydum ki merak ediyor musunuz hususi hayatımı? Anlatayım. Öncelikle adamım. Sirk hayvanı falan değilim yani. Burnum var, kulağım var. Pek biçimli olmamakla beraber. Bir evde otururum, bir işte çalışırım. Ne başımda bulut gezdiririm, ne de sırtımda mührü nübüvvet. Ne İngiliz kralı kadar mütevazıyım, ne de Celal Bayar'ın ahır uşağı gibi aristokrat. Ispanağı çok severim. Puf böreğine hele biterim. Malda mülkte gözüm yoktur. Vallahi yoktur. Oktay Rıfat'la Melih Cevdet'tir en yakın arkadaşlarım. Bir de sevgilim vardır. İsmini söyleyemem. Pek muteber. Edebiyat tarihçisi olsun.